Biz bu çalışmada da germanyum tabanlı camların gamma ışını zırhlama özelliklerini inceledik. İnsanlar gamma ve X ışınları, nötronlar, elektronlar gibi farklı iyonlaştırıcı radyasyon türlerine maruz kalabiliyorlar. Bu radyasyonlar nükleer reaktörlerden, radyoaktif kaynaklardan, nükleer silahlardan, hastanelerdeki radyasyon tedavisi ünitelerinden, çeşitli endüstrilerden kaynaklanmaktadır. Gamma ışınları kütlesi küçük ve yükü olmayan, uzun kilometrelerce hızlı hareket edebilen ve malzeme içerisinden kolayca geçebilen yüksek enerjili iyonlaştırıcı radyasyondur. Ee, uzun süre radyasyona maruz kalmak genetik hasar, kan hücreleri hasarı, cilt hastalıkları, kanser gibi birçok hastalığa neden, hastalığın ortaya çıkmasına neden olabilmekte ve hatta ölüm ile sonuçlanabilmektedir. Bugüne kadar iyonlaştırıcı radyasyondan korunmak için granit, mermer, beton, kurşun bloklar ve benzeri birçok malzeme denenmiştir. Hepsi iyonlaştırıcı radyasyonu durdurma yeteneğine sahip olsalar bile arkalarındaki süreçlerin izlenmesini kısıtlayan şeffaf olmama dezavantajlarına sahiptirler. Bu noktada şeffaf olması ve iyonlaştırıcı radyasyonu iyi soğurması nedeniyle ağır metal oksit camları dikkat çekmektedir. Bu camlar arasında yüksek yoğunluklu değerleri, geniş şeffaflık bölgesi, düşük fonon enerjileri, yüksek kırılma indeksi, iyi termal ve kimyasal kararlılık gibi üstün özelliklere sahip olan germanat camlar e, radyasyondan korunma amaçlı e, olarak dikkat çekmekte ve ön plana çıkmaktadır. E, Bu çalışmada da biz farklı miktarlarda bizmut oksit ile katkılanmış bazı ikili germanat camların gamma radyasyonu zırhlama özelliklerini deneysel olarak inceledik. E, Bu zırhlama parametrelerini, işte kütle soğurma katsayısı, e, lineer soğurma katsayısı, yarı değer katmanları, ortalama serbest yol değerleri, etkin atom numaraları gamma ışını spektrometri sistemi kullanılarak e, belirlendi ve e, deney e, aynı aynı parametreler e, X, WinXCom programı kullanılarak da teorik olarak hesaplandı. E, sentezlenen e, camların e, kompozisyonu e, tabloda verilmektedir. E, geleneksel eriyik e, söndürme yöntemiyle kullanılarak işte X B O iki ve yüz eksi X G O iki formundaki camlar e, bizmut oksit konsantrasyonundan on, yirmi, otuz olmak üzere e, Germanyum tabanlı camlar sentezlendik. E, yine tellürit e, tabanlı camlara benzer olarak bizmut iki yüz e, bizim bizmut oksit konsantrasyonundaki artışla birlikte yoğunluk değerlerimiz de artmaktadır. E, şekilde soğurma deneyini, e, deney geometrisini görmekteyiz. E, işte sezyum yüz otuz yedi ve e, kobalt altmış e, noktasal kaynaklarını kullandık. E, sezyum yüz otuz yedinin yüz altmış iki kev'deki gamma ışınlarını ve e, kobalt altmışın bin yüz yetmiş üç ve bin üç yüz otuz iki kev'deki ışınları kullanılarak e, cam numunelerimiz bombardıman edildi ve e, soğurulan ve zayıflatılmış ve zayıflatılmamış e, e, foton şiddetlerimiz yani foton yoğunluklarımız e, sodyum iyodür dedektörü kullanılarak tespit edildi. Elde edilen spektrumlar ise yine Scintivision e, programı ile analiz edildi. E, Gamma ve X ışınları X kalınlığındaki materyalin içerisinden geçerken şiddetindeki azaltma Beer-Lambert kanunu ile verilir. Biraz önce de bahsetmiştik. E eşittir sıfır çarpı E üzeri eksi M bölü rho çarpı X ile verilir. Burada I e, deneylerimiz için sorunsuz olunan, yani cam numunesinin olmadığı boş e, ölçümünden alınan sayım değerini göstermekte. E, I sıfır. I ise e, cam numunesi e, deney düzeneğine konduktan sonra alınan, yani zayıflatılmış e, foton şiddetindeki sayı, foton sayısını gösteriyor. Mü burada lineer soğurma katsayısı, rho ise e, malzemenin e, yoğunluğudur. X ise e, numunenin e, kalınlığıdır. Bu ifade düzenlenerek kütle soğurma katsayısı e, lineer soğurma katsayısının yoğunluğa oranıdır. Bunu da ln I sıfır bölü I çarpı I bölü rho bölü X ile e, bulabiliriz. E, birden fazla elementten oluşan bileşim, alaşım, cam gibi e, kompozit malzemelerin e, e, kütle soğurma katsayıları teorik olarak e, denklem üçte verilen e, karışım kuralı kullanılarak e, hesaplanabilir. E, İncelenen örnekler için teorik değerleri altı yüz altmış iki kev, bin yüz yetmiş üç, bin üç yüz otuz iki kev gamma ışını enerjilerinin yanı sıra on beş kev ile on beş M aralığındaki farklı foton enerjileri için WinXCom programı kullanılarak hesapladık. Yarı değer kalınlığı e, hedef üzerine gelen radyasyonun şiddetini yarı yarıya düşürmek için gerekli olan kalınlıktır. O da ln iki bölümü ile verilir. Ortalama serbest yol ise bir gamma fotonunun iki etkileşim arasında kat ettiği ortalama fiziksel mesafeyi göstermektedir. Her ikisinin de birimi santimetre cinsindendir.
E, incelenen bir malzeme için cam olabilir, alaşım olabilir, doğal taşlar olabilir, betonlar olabilir. E, H V L ve M F P değerlerinin düşük olması daha iyi e, foton ya da radyasyon soğurabileceğinin e, göstergesidir. Etkin atom numarası da bir bileşiği, karışımı veya farklı bir kompozit malzemeyi oluşturan elementlerinin ortalama atom numarasıdır. Fotonun enerjisine ve e, malzemeyi oluşturan e, elementlere bağlı olarak e, değişir. E, incelenen e, germanyum tabanlı camlar için ise etkin e, atom numarası değerleri denklem altı kullanılarak hesaplandı. Denklem altıda verilen rho toplam atomik saçılma tesir kesiti, rho ise elektronik, toplam elektronik e, saçılma tesir kesitini göstermektedir. E, ve toplam atomik e, saçılma tesir kesiti ve toplam elektronik e, tesir kesiti e, örnekler için elde ettiğimiz e, kütle soğurma katsayısı değerleri kullanılarak denklem yedi ve sekiz ile e, hesaplanabilir. E, deneysel olarak e, altı yüz altmış iki keV, bin yüz yetmiş üç keV ve bin üç yüz otuz iki keV gamma ışını enerjileri için elde ettiğimiz değerler teorik değerlerle birlikte tabloda verilmiştir. E, burada da e, tabloyu inceleyecek olursak e, örneğin e, G doksan B on kodlu, yani yüzde on bizmut oksit içeren camımızın altı yüz altmış iki kev'deki e, kütle soğurma katsayısı sıfır nokta sıfır sekiz yüz yirmi dört iken bin yüz yetmiş üç kev'de bu sıfır nokta beş yüz altmış sekize düşmüştür. bin üç yüz otuz iki kev'de ise sıfır nokta sıfır beş yüz yirmi beşe düşmüştür. Bu da foton enerjisindeki ya da gamma ışın enerjisindeki artışla birlikte e, bu e, kütle soğurma katsayısı değerlerimizin azaldığını göstermektedir. E, yine e, e, G B on, G B yirmi ve G B otuz e, camlarımızın, yani o on mol, yirmi mol ve otuz mol e, e, germanyum oksit içeren camların e, altı yüz altmış iki kev'deki e, kütle soğurma katsayılarına da bakacak olursak e, birinci camımız için sıfır nokta sekiz yüz yirmi dört iken e, bizmut oksit konsantrasyonundaki artışla birlikte sıfır nokta dokuz yüz altı, sıfır dokuz yüz altıya e, yükselmiştir. E, en yüksek değer ise en fazla bizmut oksit içeren e, G yetmiş B otuz camı için gözlendi. O da sıfır nokta sıfır dokuz yüz elli dokuzdur. Bu da e, bizmut oksit konsantrasyonu artışla, e, konsantrasyondaki artışla birlikte kütle soğurma katsayısı değerlerinin e, azaldığını, e, arttığını göstermektedir. E, on beş keV ile on beş M foton enerjisi aralığında incelediğimiz camların teorik ve deneysel e, e, kütle soğurma katsayısı değerlerini e, foton enerjisinin e, fonksiyonu olarak gösterdik. E, burada E, düşük enerji bölgesinde e, kütle soğurma katsayısı değerleri keskin bir şekilde azalmaktadır. E, yaklaşık sıfır nokta beş ile beş M E V enerji aralığında ise bu azalma biraz daha e, yavaş bir oranda gerçekleşmektedir. E, beş M E V'den sonraki enerjilerde ise yavaş yavaş e, kütle soğurma katsayısı değerleri artmaktadır. Grafikten de görülebileceği gibi e, yaklaşık sıfır nokta bir M E V foton enerjisinde, yani yüz kevlik bir foton enerjisinde e, ani bir sıçrama gözlemiştir. E, bu sıçramalar germanyum ve e, bizmutun e, fotoelektrik e, soğurma kıyısı enerjilerine karşılık gelmektedir. E, e, bu e, kütle soğurma katsayısı değerlerindeki azalmanın neden, e, farklı enerji bölgelerinde farklı e, eğilimleri göstermesinin nedeni e, düşük enerjilerde fotoelektrik saçılmanın, e, orta enerjilerde Compton saçılmasının, yüksek enerjilerde ise e, çift oluşumunun baskın etkileşim türü olmasından kaynaklanmaktadır. E, bu grafikte de lineer soğurma katsayısının foton enerjisiyle değişimini e, gösterdik. E, yine e, dikkat edilecek olursa e, G yetmiş bir otuz kodlu, yani en fazla e, bir e, bizmut oksit içeren e, camımızın en yüksek lineer soğurma katsayısı değerlerine sahip olduğu görülebilir. E, lineer soğurma katsayısı e, kütle soğurma katsayısının yoğunluk ile çarpımına eşittir. Dolayısıyla foton enerjisine karşı göstermiş olduğu eğilim ya da davranış kütle soğurma katsayısındakiler ile aynıdır. H V L ve M F P değerlerinin foton enerjisine bağlı olarak değişimini gösterdik. Burada bu grafiklerde de dikkat edilecek olursa H V L ve M F P değerleri düşük foton enerjilerinde düşüktür ve orta foton enerjilerinde, yani yaklaşık sıfır nokta beş M V kadar hızlı bir şekilde artmaktadır. sıfır nokta beş M ile on beş M V enerji aralığında ise eksponansiyel olarak bir azalma söz konusudur. Bu da yine farklı enerji bölgelerinde farklı etkileşim türlerinin baskın olmasından kaynaklanmaktadır. E, tabloda incelenen örnekler için H V L değerleri verilmiştir. E, örneğin G doksan bir on kodlu camımız için altı yüz altmış iki kev'deki deneysel değerimiz bir nokta dört yüz doksan iki iken e, G yetmiş bir otuz camımız için bir nokta ikiye eşittir. E, Yani bizmut oksit Konsantrasyondaki artışla birlikte H V L değerlerimiz ve benzer şekilde M F P değerlerimiz azalmıştır. Tablodan da görülebileceği standart zırh malzemeleri ile kıyaslandığında da incelediğimiz camların bir hayli düşük, daha düşük H V L ve M F P değerlerine sahip olduğu görülmüştür. Burada da altı yüz altmış iki kev, bin yüz yetmiş üç ve bin üç yüz otuz iki kev'deki H V L değerlerinin bizmut oksit konsantrasyonu ile değişimi gösterilmektedir. Aynı zamanda yine standart malzemelerle karşılaştırılması grafiksel olarak verilmiştir. Teorik ve deneysel değerlerimizin şekillerden de görülebileceği gibi her üç şekilde de bizmut oksit konsantrasyonundaki artış ile azaldığı açık bir şekilde görülmektedir. Aynı zamanda incelediğimiz camların değerleri normal beton, V S iki yüz elli üç G on sekiz zırh camı, bazalt manyetik, steel scrap, steel manyetit gibi standart zırh malzemelerinden daha düşük olduğu görülmüştür. Burada da e, incelediğimiz camlar için M F P değerlerinin bu standart zırh malzemelerinin değerleriyle e, kıyaslaması verilmiştir. Yine incelediğimiz camların M F P değerleri bu standart zırh malzemelerinin değerlerinden daha düşüktür. E, düşük M F P ve H V L değerleri bizim için daha iyi radyasyon soğurma kabiliyetini ifade etmektedir. Yani e, buradan incelediğimiz camların daha iyi, bu standart zırh malzemelere göre daha iyi radyasyon soğurma özelliği gösterdiğini söyleyebiliriz. E, bu grafikte de incelediğimiz camların e, etkin atom numaralarının foton enerjisi ile değişimini e, görüyoruz. E, yine benzer şekilde sıfır nokta bir mev'den düşük bölgelerde e, ani artışlar gözlenmekte. Bunlar da yine biraz önce bahsettiğimiz gibi germanyum ve bizmutun e, fotoelektrik e, soğurma kıyısı enerjilerine karşılık gelmektedir. sıfır nokta üç M V kadar foton, e, bu sıfır nokta bir M V'den sıfır nokta üç M V kadar etkin atom numarası değerleri hızlı bir şekilde azalmaktadır. sıfır nokta üç M V ile üç M V arasında ise biraz daha yavaş bir oranda azalmakta. Ve son olarak yüksek enerji bölgesinde, yani üç M V'den daha büyük bölgelerde ise bu artış artık kütle soğurma katsayıları, şey, lineer etkin atom numarası değerlerinde artış başlamaktadır. Bunun nedeni de yine kütle soğurma katsayılarında ifade ettiğimiz gibi farklı enerji bölgelerinde madde ile fotonlar arasında farklı etkileşim türlerinin meydana gelmesinden kaynaklanmaktadır.
E, düşük enerjilerde fotoelektrik olay, orta enerjilerde Compton saçılması, yüksek enerjilerde ise çift oluşumu olayları baskın etkileşim türleridir. E, bu çalışmada çeşitli germanyum X B iki O üç ve yüz eksi X G O iki formundaki bazı ikili camların radyasyon zırhlama özelliklerini inceledik. E, verilen, incelenen gamma enerjileri için e, bizmut oksit konsantrasyonundaki artışla birlikte kütle soğurma katsayısı, lineer soğurma katsayısı ve e, etkin atom numarası değerlerinin e, arttığını, e, yarı değer kalınlık ve ortalama serbest yol değerlerinin azaldığını gözlemledik. E, sentezlenen camlar içerisinden e, G yetmiş G otuz kodlu en fazla bizmut oksit içeren camımızın e, en yüksek kütle soğurma katsayısı, lineer soğurma katsayısı ve etkin atom numarası değerlerine ve en düşük ortalama serbest yol ve yarı katman değerlerine sahip olduğunu gördük. Dolayısıyla incelenen camlar içerisinde en iyi gamma radyasyonuna karşı zırh malzemesi olarak görülmektedir. Ee, çalışmamızın sonuçlarına göre e, bizmut oksit konsantrasyonundaki artışla birlikte germanyum tabanlı cam sisteminin gamma ışını zırhlama özelliklerini iyileştirmektedir bu artış. E, ayrıca incelenen camlar arasında e, G yetmiş B otuz kodlu camımız geleneksel betonlara ve R S iki yüz elli üç G on sekiz ticari koruyucu yani zırh camlarına göre kıyasla daha iyi e, bir aday olabileceği düşünülmektedir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.